Hocam merhaba.
Merhabalar Murat.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Çok gaza gelmiş durumdayım diye kötü espriyle başlıyorum.
Hocam biz de çok gaza geldik. O zaman ne diyoruz?
O zaman gaz basıncı sorusu çözüyoruz. Buyurun gençler diyoruz.
O zaman sizdeyiz.
Hadi bakalım. Evet, bize demiş ki barometre diye bir şey var. Atmosfer basıncını, yani açık havadaki basıncı ölçmeye yarayan alet. Çok basit bir versiyonunu görüyoruz. Torricelli amca bir deney yapmıştı, hatırlıyor musunuz? Böyle bir kap götürmüştü deniz seviyesinde, işte 0 derecede falan ölçümler yapmıştı cıvayla dolu. Galiba oraya bir gönderme yapmışız. Barometreler yardımıyla 3 farklı bölgede bazı ölçümler yapmışız. Ne yapmışız? 70 santim, 73 santim ve 76 santimlik basınçları görmüşüz. Bu ne demektir? 76 santimlik bölgede en büyük hava basıncını elde etmişiz. Şöyle gösterelim kendimiz de görelim diye. 73 santimlik bölgede birazcık daha küçülmüş bu basınç. 70 santimlik bölgede de birazcık daha küçülmüş ve daha minik bir basınç yapılmış ki sadece 70 santimetre kadar cıvayı itebilmiş açık hava. Şişirilen yeterince esnek bir balon sırasıyla bu üç farklı bölgeye götürülmüş. Şimdi numaralandırılmış barometrelerle yapılan ölçümün sonucunda balonlarda meydana gelen değişimlerle ilgili yorum yapacağız. Sıcaklığın aynı olduğunu varsaymışız. Önce şunu düşünüyorum. Az basınç yapıldı. Benim balonum şişkindi. Açık hava ona az basınç yaptı ve balonumu çok da küçültemedi. İkinci durumda biraz daha fazla basıncım oldu. Balonum biraz daha küçüldü. Üçüncü durumda ise artık o kadar çok basınç oldu ki balonum iyice küçüldü. Abartarak çiziyorum ki daha net görebileyim, daha net böyle karşılaştırabileyim. Şimdi birinci bölgeden ikinci bölgeye götürüldüğünde hacmi artar. Bakayım hacmimiz arttı mı? Hayır, basınç arttı, hacim azaldı. Hemen eledim. Birinci bölgeden üçüncü bölgeye götürüldüğünde patlar. Niye patlasın? Birden üçe gittiğinde iyice küçülür. Patlamaya dair bir şey söyleme şansım yoktur. İkinci bölgeden üçüncüye götürüldüğünde hacmi azalır. Aynen öyle olmuş. Güzel. Sanki doğruyu bulduk. Bir de son cümleyi okuyalım bakalım. Balonun hacminde bölgeler arasında değişim gözlenmez. Yahu niye gözlenmesin? Gördük ya basınç değişti, hacim değişti. O zaman cevabım C'dir dedim. Ya basınç konusu özellikle gazlarda ne kadar da kolaymış deyip sonraki soruya geçtim. Evet, üşenmedik. Sınavlarda bol bol çıkıyor diye yine bir deney tasarladık. Destansı bir fen paragraf sorusuyla karşı karşıya kaldık. Bir araştırmacı deniz seviyesinde 0 derecede 100 cm uzunluğunda bir cam boru ve bir miktar civayla şu aşamalardaki deneyi uygulamış. Deneyin aşamalarına bakalım. Sonra da buna göre deneyde yaptığı işlemlerle ilgili acaba hangi yorum yapılabilir, bunun üzerinde konuşalım. Şimdi cam boruyu kapalı ucundaki X noktasından boruya zarar vermeyecek şekilde deldim. Bu deliği silikonla sıkıca kapattım ve dedim ki alt tarafını tamamen kapattığıma göre tamamen dolduracak şekilde diğer uçtan cıvayı doldurabildim. Altını kapattım, üstten cıvayı doldurdum. Elimde 100 santimetrelik bir cıva var. Güzel.
İkinci adımda üstteki açık ucu parmağımla kapattım. Güzel, kapattım. Alttaki silikonu yavaşça çektim ve çıkardım. Bir süre bekledim. Yukarıdan tuttuğuma göre ne oldu gençler? Henüz yukarıdan bir açık hava basıncı etki etmedi. Yani civa aşağı doğru dökülmedi. Son olarak burnun üstündeki açık ucu kapattığım parmağımı çektim. Ne oldu? Ben buradan parmağımı çektim. Açık hava basıncı etki etti. Civa aşağı doğru hareket etti ve muhtemelen buradan damla damla aşağı süzüldü. Peki bakalım bununla ilgili hangi yorumu yapacağız? İkinci aşamanın sonunda cam borunun tabanındaki civa basıncı havanın X noktasına uyguladığı açık hava basıncından küçüktür. İkinci aşamada ne yapmıştım? Parmağımla kapatmıştım. Civanın uyguladığı basınç X noktasındaki açık hava basıncından küçüktür diyemem. O yüzden ne yaptım? Bunu eledim. B'ye bakıyorum. İkinci aşamanın sonunda cam borunun tabanındaki civa basıncı havanın X noktasına uyguladığı açık hava basıncına eşittir. Yine ikinci aşamanın sonunda cam borunun tabanındaki civa basıncına bakıyorum. Havanın uyguladığı basıncı eşit midir? Yine civa var. Bilmiyorum. Böyle bir şey söyleme şansım yok. Üçüncü aşamanın sonunda cam borudaki civanın yüksekliği 72 cm olarak ölçülür. Niye 72 santim olsun? Şuradan kafa karıştırmak isteyebilir. Bu böyle bir kabın içinde olsaydı, Torricelli deneyini hatırlayarak dışarıdan bir açık hava basıncı etki etmiş olsaydı ve belli bir yükseklik ölçüyor olsaydık, o zaman belki 76 santimetreyi falan yakalardık ama 72 santim tamamen atmasyon bir sayı olmuş. Dördüncü aşamanın sonunda cam borudaki civa tamamen boşalır. Çünkü ben üstteki deliği ne yaptım? Açtım. Buradan açık hava etki etti. Bir basınç uyguladı. Alttan da açık hava basıncı etki edecek ama ne olacak? Üstten ve alttan her ikisi de eşit miktarda basınç etki edecek. Benim civamın ağırlığı tamamen kabımın boşalmasını sağlayacak. Yani cevabım Denizli seçeneği olacak. Yine bir araştırmacım var. Deniz seviyesinden daha yüksekte bir yerde, yani birazcık daha az basınç olan bir yerde içinde su olan ağzı açık plastik şişenin yan tarafına bir delik açtı. Buraya bir pipet yerleştirdi. Deliğimin hizasını şurada gözlemleyebiliyorum. Sonra demiş ki plastik şişedeki suyun pipetten geçerek behere akmasını, oraya geçmesini istiyor. Buradan damla damla suyun gelebilmesi için ne lazım? Şu suyun biraz daha büyük bir basınca maruz kalması lazım. Yani hava tarafından biraz daha ittirilmesi lazım diye düşünebilirim kabaca. Aşağıda acaba hangi uygulamayı yaparsak pipetten behere su akışı gerçekleşir? Bize bunu sormuş. Şimdi bakıyorum. Deneyi deniz seviyesinde bir noktada gerçekleştirirse Deniz seviyesinde bir yerde gerçekleştirebilir. Doğru, ne olur? Basınç birazcık daha artar. Ama püf noktam ne? Bu şişenin ağzı kapalı, yani etki eden basınç şu anda suya etki etmeyecek. Ben açık havadaki basıncı değiştiriyor olsam da buradan su akışını sağlayamayacağım. Çünkü basınç şu anda suya etki edemez, kapak kapalı. O zaman ne oldu? Seçeneği hemen eledim. Buradan da şu çıkarımı yapabiliyorum. Soruda mutlaka şekli, grafiği, yönergeyi dikkatlice incelemek lazım. O küçücük püf noktaları bize bir soru kazandırıp kaybettirebilir. B'ye baktım. Plastik şişenin içindeki su miktarını şişedeki deliğin olduğu seviyeye getirmek. Daha fazla su doldursam da ne olacak? Yine bizi etkilemeyecek. O yüzden bunu da eleyebiliyorum. Plastik şişenin ağzına şişirilmiş esnek balon geçirmek. Ne yaptım? Şöyle aldım. Bir tane balon geçirdim. Bu balonun içindeki hava ne yapacak? Şişirilmiş olduğu için aşağı doğru, yani şişeme doğru daha fazla bir basınç uygulayacak. Balondaki hava suyu itecek. Su ne yapacak? Çıkabileceği tek nokta olan pipetten dışarıya doğru fışkırmaya başlayacak. Sanki cevabı buldum gibi ama yine garantiye alıp ne yapıyorum? Son seçeneğe de bakıyorum. Deneydeki pipet yerine daha ince bir pipet kullanmak kesit bizi etkilemiyor. O yüzden ne yaptık? Seçenek C'dir dedik, emin olduk ve işaretleyip sonraki soruya geçtik. Yine açık hava basıncını ispatlamak için yapılan temel deneylerden bir tanesiyle karşı karşıyayız. Ne yaptık? Dedik ki sevgili Mustafa'nın yaptığı gibi şekil 1 ve 2'de gösterilmiş olan düzenekleri kurduk. Bir bardağın tamamını tam son noktasına kadar suyla doldurduk. Üzerine kağıdı kapattık. Sonra bardağı hiç hava almayacak şekilde kağıtla birlikte hızlıca ters çevirdik. Elim henüz altında. Sonra yavaşça çektim ve ne oldu? Kağıdın hiç düşmediğini, suyun dökülmediğini fark ettim. Acaba bu deney sonucunda neden böyle bir şey oldu diye sihir mi yaptı demiyoruz tabii ki. Bilimsel olarak nasıl açıklarız? Küçük kardeşleriniz, yeğenleriniz falan varsa ooo sihir yaptım diye kandırabilirsiniz ama bilimsel olarak açıklamasını da sonra yapmanızda fayda var. Şimdi ne oldu? Son noktaya kadar doldurdum. İçeride hiç hava boşluğu kalmadı. Ne oldu? Dedim ki hiç hava boşluğu kalmadıysa o zaman ne olacak? Sadece suyun ağırlığı etki edecek ters çevirdiğimde. Burada ne olacak? Açık hava basıncı şuradan kağıdımı hafiften hafiften ittirecek. Ne oldu? Suyun ağırlığı, hava yok. Altta da hava basınç uyguladı ve kağıdı dengeledi. Alttan ve üstten kuvvetler eşit olursa ne oldu? Artık bardak kağıdı tutacak, hapsedecek ve sihir yapacak, pardon bilim yapacak şekilde biz bu işi halletmiş olduk. Sıvıların bulunduğu kap içinde temas ettiği her noktaya basınç uygulaması.
Şimdi bu cümle evet, bulunduğu kapta temas ettiği her noktaya basınç uygular da bu deneyden biz bu çıkarımı yapmıyoruz. O yüzden bunu eliyoruz. Sıvıların sadece içinde bulunduğu kabın yan yüzeylerine basınç uygulaması dersek zaten saçma bir cümle oldu. Direkt eliyoruz. Suyun kağıda yaptığı sıvı basıncının açık hava basıncından büyük olması. Büyük olsaydı ne olurdu? Yukarıdan ittirme kuvvetim daha büyük olur, su foş diye açılırdı. Bu deneyi böyle bir leğenin içinde ya da bir lavaboda falan yapın ki sonra ortalık böyle tamamen ıslandığında, yıkandığında, temizlendiğinde ailemiz tarafından fırça yemeyelim gençler. Suyun kağıda yaptığı sıvı basıncının açık hava basıncı tarafından dengelenmesi ki dengede olduğu için kağıt düşmedi. Yani seçenek D, bu da bu kadar basittir dedik. Bu deneyi uygulayın. Sonra yorumlarda buluşalım, bakalım başarabildik mi konuşalım. Yiğit ne yapmış? Roketini uçur. Niye çok fen çalıştın? Artık roketle kaçasın gelmiş. Tabii öğretmenimiz yine kötü espri yapmadan duramıyordu. Şimdi bu etkinliği yapmak için evindeki plastik şişe, plastik boru ve kağıtları katlamış, bir roket yapmış, modeli yerleştirmiş, bu düzeneyi hazırlamış. Düzenek hava sızdırmaz şekildeymiş. Yani gaz giriş çıkışı olmayacak ki bizim uyguladığımız kuvvet doğrudan basınç olarak etki etsin. Boruların uçları kapalı ve plastik şişenin içi de hava doluymuş. Plastik şişeye elleriyle bir kuvvet uygulamış. Bu anda da kağıt roket fırlamış gitmiş. Neden? Çünkü ben buradan bir basınç uyguladım. Bu basınç ne yaptı? Benim borularım tarafından iletildi. Aynen iletildi ve ne oldu? Çıkabileceğin tek nokta hoppa rokette fırladı gitti. O zaman ne yaptım? Şu uçuşu sağlayabilmem için benim uyguladığım kuvvet bir basınç yarattı. Bu etkinlikle ilgili de acaba hangi cümle doğrudur diye bize sormuş. Şişeye kuvvet uyguladığı anda açık hava basıncı şişenin içindeki gazın basıncından büyüktür. Güzel geliyordu. Kuvvet uyguladığım anda açık hava basıncını yenebilecek bir kuvvet uyguladım. Açık hava basıncı var ama benim uyguladığım kuvvet çok daha büyük bir etki yarattı ve ne oldu? Roketim fırlayabildi. Şişenin içindeki gaz basıncından daha büyük bir açık hava basıncı olsa roketim fırlamazdı. Eledim. Gazların basıncı her yöne iletmesi ilkesi sayesinde kağıt roket havalanmıştır. Oldu mu? Şimdi oldu. Şişeye kuvvet uygulanması şişenin içinde bulunan gazın basıncını arttırmıştır. Ne yaptım? Daha küçük bir bölgeye sıkıştırdım. Daha küçük bir bölgede sıkıştı ve ilerlemek istedi. Daha büyük bir basınç olduğu için de ne oldu? Bu basıncı roketi fırlatmak için kullandı. Bu durumda cevabım 2 ve 3 oldu. Soru da bu kadar kolaymış meğerse dedik. Sonrakine geçtik. Bir madeni param deniz seviyesinde su dolu cam kaba bıraktım. Görselim adımlarım da burada karşımda. Yukarıdan attım, yavaş yavaş iniyormuş. Buna göre numaralandırılan bu durumlarla ilgili hangi yorumu yapabiliriz diye bize sormuş. Şimdi birinci durumda madeni paraya açık hava basıncı etki ederken, güzel çünkü dışarıda. 2 ve 3. durumlarda madeni paraya açık hava basıncı etki etmez. Niye etmesin? Hem açık hava basıncı hem su basıncı etki eder. O yüzden ne yaptım? Bunu eledim.
İkinci durumda madeni paranın suya temas eden yüzey alanı en büyük değerde olduğu için madeni paraya etki eden sıvı basıncı en büyük değerdedir. Ne oldu şimdi bakıyorum, madeni paranın suya temas eden alanı en büyük. Yo, suya temas eden yüzey 2'de ve 3'te aynı. Bu durumda ne oldu? Yine cümlem yanlış oldu ve bunu da eleyebildim. Üçüncü durumda madeni para üzerindeki suyun yüksekliği en büyük değerde olduğu için bu paraya etki eden sıvı basıncı en büyüktür. Sanki olduğu gibi derinlik artarsa basınç artar. Hadi bakalım, buna bir tik attık. Son cümleyi okuyup işimizi garantiye alıyoruz. Madeni paraya etki eden açık hava basıncının değeri değişmediği için madeni paraya etki eden toplam basınç 3 durumda da eşittir. Açık hava basıncı değişmedi ama sıvı basıncı değişti. O zaman ne oldu? Bu cümleyi de eledik ve ne yaptık? C olarak seçeneğimizi işaretleyebildik. Elimizde bir lavabo açma pompası var. Lavabo gibi giderler tıkandığında ne yapıyoruz? Aşağı yukarı hareket ettiriyoruz. Havanın şurada sıkışıp açılmasını sağlayarak uyguladığımız hareketle, uyguladığımız basınçla lavabonun da açılmasını sağlıyoruz. Şaban pompayı düz bir zemine koymuş, sapından zemine doğru ittirip bırakmış. Ne yaptı? Yukarıdan aşağı doğru ittirdi. İttirdiğinde ne oldu? Şuradan bir basınç uyguladı ve içerideki havanın bir miktarının dışarıya çıkmasını sağladı. Güzel. Sonra ne yaptı? Bıraktığında pompanın sıkıştığı halde kaldığını gözlemledi. Çünkü dışarıdan etki eden açık hava basıncı ne yaptı? Pompanın içindeki gaz azaldığı için içeriden etki eden gaz basıncını yendi ve pompa aşağı sıkışmış halde kaldı. Sonra pompayı zeminden almak için yukarı yönde bir kuvvet uyguladı ve uyguladığı kuvvet dışarıdan gelen açık hava basıncıyla dengelendi. Vakumlama etkisi oluştuğu için o çekme gücü yetmedi. Pompa olduğu yerde kaldı. Bana diyor ki bu deneyle ilgili haydi ifadeleri yorumlayalım. Pompayı aşağı doğru ittiğinde pompa içindeki gaz basıncı arttığı için pompa içindeki gaz dışarı çıkar. Ben sıkıştırdım, sıkıştırdığımda basıncı arttırdım. Ne oldu? Havanın bir kısmı dışarıya çıktı. O zaman ne oldu? Sanki ilk cümlem doğru oldu. Hadi diğerlerine bakalım. Şaban pompayı aşağı doğru ittiğinde pompa içindeki gaz basıncı azaldığı için pompanın içine dışarıdan gaz girişi olur. Olmadı sanki, değil mi? Birazcık ters oldu. Mantık olarak da zaten yorumlayabiliyoruz bunu. Şaban pompayı aşağı doğru ittiğinde pompa üzerindeki açık hava basıncı arttığı için pompa yüzeye yapışır. Açık hava basıncım değişmedi. Açık hava basıncım hep aynı. Ben kabın içindeki basıncı değiştirdim. O yüzden bunu da eledim. Aman hızlı okuyup bu hataya düşmeyelim. Şaban pompayı yukarı doğru çektiğinde pompanın zeminden ayrılmaması kapalı kaplardaki gaz basıncının varlığıyla açıklanır. Sanki açık hava basıncı onu dengeledi falan. Buradan bu çıkarımı yapacağım. O yüzden bunu da eledim. Dedim ki şimdi eminim ve A seçeneğini işaretledim. Kendimi tebrik ettim. Sonraki soruya geçtim. Ve günün en zor sorusuyla karşı karşıyayız gençler. Bakalım öyle miymiş gerçekten.
Dünyayı çepeçevre saran atmosferde bulunan gazlar temas ettiği maddelere ağırlığından ve taneciklerin hareketinden dolayı basınç uygular. Havanın uyguladığı bu basınç açık hava basıncı olarak isimlendirilir. Temel bilgimizi bize vermiş, hatırlatmış. Lütfen bu cümleleri okumayıp atlamayalım. Mutlaka okuyalım. Belki içinde bir püf noktası vardır, bize yararı olacaktır. Hatırlatayım. Açık hava basıncının etkileriyle günlük yaşamda sıklıkla karşılaşıyormuşuz. Buna göre de günlük hayattaki örneklere bakmışız. Hangisi açık hava basıncının varlığını ispatlamak için kullanılabilirmiş? Bakalım. Su dolu balonu elimle bastırdığımda bütün deliklerinden aynı hızla su fışkırması. Bu yapılıyor ama basınçta sıvı basıncı için mi? Yani sıvının kendisine uyguladığı basıncı aynen iletmesiyle ilgili mi acaba dedim. Burada sıvı basıncı var, o yüzden bunu eleyebildim. Havası boşaltılan kutunun büzülmesi. Özellikle meyve suyunu böyle pipetle içerken ne yapıyoruz? Çekiyoruz, çekiyoruz, şuradan pipetten hava dışarı çıkıyor. İçerideki gaz basıncı daha az, dışarıdaki açık hava basıncı daha büyük olduğu için ikisi birbirini dengeleyemiyor ve kutumuz içeriye doğru büzüşüyor. Düşünsenize bizim de böyle havamızı çekiyorlarmış, daha böyle vücudumuz şekle giriyormuş. Ah öyle keşke olsa. O zaman sanki B olabilir dedim ama diğerlerini tabii ki inceleyeceğim. Su içine batırılan balonun hacminin küçülmesi. Yine ne oldu? Sıvı basıncı etki etti. Daha yukarıdayken daha küçük bir basınç, dibe indikçe daha büyük bir basınç etki etti ama biz yine sıvı basıncından bahsettik. Bunu da eledik. Su deposundaki suyun belli bir yüksekliğe kadar çıkabilmesi. Yine bileşik kaplar mantığı ne oldu? Sıvım belli bir yüksekliğe kadar çıktı. Şu binanın her yeri suyu alamadı. Ama ne oldu? Biz yine hep sıvılardan bahsettik. O yüzden bunu da eledik. Şimdi eminiz ve B seçeneğini işaretledik. Dedik ya bugünkü en zor soruyla da konumuzu tamamlamış olduk.
Hocam basınç bitti galiba.
Basınç konusunu bitirdik. Katı sıvı gazlarda basınçla ilgili takıldığımız bir yer varsa da ne yapıyoruz? Hemen dönüyoruz. Eski videolarımızı izliyoruz. Böyle bir doping alıyoruz. Ondan sonra testlere, denemelere devam ediyoruz.
Hocam arkadaşlarımız bu videoyu beğendiyse beğenmeyi unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.